Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birleşteyim. Türkiye'nin güzel ve olan bir Zaklay'dan yepyeni fotoğraflar geldi. Bir Zaklay'ın fotoğrafları Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada cümlem olan görüntüleri YouTube kanalında sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar bir Zaklay hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı